Herkese merhabalar. Bu videoda sadece iki malzeme ile tablet çikolata yapacağız. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öncelikle yaklaşık yirmi yirmi beş tane hurmanın çekirdeklerini çıkarıp bir kaba koyuyoruz ve üzerine kaynamış sıcak suyu döküp yaklaşık beş dakika yumuşamasını bekliyoruz. Yumuşayan hurmalarımızın suyunu süzüp blenderımızın içine koyuyoruz. Yaklaşık üç yemek kaşığı kakao ekliyoruz. İçerisine bir iki yemek kaşığı hurma suyundan ekliyoruz. Hurma suyumuzu da ekledikten sonra robotta pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çekiyoruz. Bu kıvamda olması bizim için yeterli. Sonra kabımızı streçle kaplayıp içerisine çikolatamızı ekliyoruz. Ve ardından çikolatamızı her tarafa eşit şekilde yayıyoruz. Her tarafı eşit olarak yaydıktan sonra üzerine ben sırayla badem ekliyorum. Siz diğer yağlı tohumları da kullanabilirsiniz. Bademlerimizi sırayla dizdikten sonra yaklaşık bir saat buzdolabında dinlendiriyoruz ve daha sonra dilimleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yapmamı istediğiniz tarifleri aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.